O gece olduğu gibi minareler boş kalmadı. altı yıl sonra tüm camilerden tekrar selalar yükseldi. Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz'daki hain darbe girişiminde birlik ve beraberliğin sembolüydü. Hain darbe girişiminin yaşandığı gece sabaha kadar susmayan selalar halka güç verdi. Edirne'den Konya'ya, Ulu Camii'nden Ayasofya'ya. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kararıyla gece saat sıfır sıfır on üçte seksen bir ilde doksan bin camide eş zamanlı olarak sela okundu. O yerlerden biri Ankara'da on beş Temmuz gecesi atılan bombalarla hasar alan Beştepe Millet Camii'ydi. İstanbul'da Ayasofya-i Kebir Camii'nden sela sesleri yükseldi.
seksen altı yıl aranın ardından iki bin yirmi yılında tekrar ibadete açılan Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin minaresinden yükselen sala sesi de tüm yurtta okunan selalara eşlik etti.